İşte bütün hikaye bu soruda gizli aslında. Küçücük bir çiçek nasıl oluyor da devasa bir ormanın temelini atabiliyor? Cevap, bitkilerin binlerce yıldır mükemmelleştirdiği o zekice üreme stratejisinde saklı. Gelin bu süreci hep birlikte adım adım çözelim. Ama durun, hemen çiçeğin kendisine dalmadan önce bir adım geri atıp büyük resme bakalım. Bitkiler dünyasındaki iki ana sınıflandırmayı anlamak, kahramanımızı daha iyi tanımamızı sağlayacak. Bitkiler alemini en temel haliyle iki büyük gruba ayırabiliriz. Bir tarafta yosunlar, eğrelti otları gibi daha basit yapılı, çiçek açmayan ve tohum üretmeyen bitkiler var. Diğer tarafta ise işte bizim bugünkü yıldızlarımız, yani çiçekli bitkiler bulunuyor. Onların nesillerini devam ettirme yöntemi gerçekten de bir mühendislik harikası. Evet, şimdi ana konumuza, yani çiçeğin kendisine geliyoruz. Bir çiçeğe yeni bir hayat yaratmak için tasarlanmış, yüksek teknolojili bir fabrika gibi düşünebilirsiniz. Peki, bu inanılmaz fabrikanın içinde neler var? Hangi parçalar bir araya gelip bu mucizeyi gerçekleştiriyor? Gelin, çiçeğin kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım ve bu parçaları tek tek tanıyalım. Fabrikanın tam merkezinde, operasyonun kalbinde dişi organ var. Gelecekteki tohumların üretileceği yumurtalık burada bulunuyor. En tepesindeki o yapışkan kısım ise polenler için hazırlanmış kusursuz bir iniş pisti görevi görüyor. Sırada erkek organ var. Burası da fabrikanın polen üretim bandı. Yani genetik bilgiyi taşıyan o minicik altın tozlarının üretildiği yer. Bu polenler yeni bir hayat başlatacak mesajı taşıyan küçük elçiler gibi aslında. Gelelim taç yapraklara. Onlar sadece çiçeğe güzellik katan bir süs değil. Aslında arılar, kelebekler gibi polen taşıyıcıları için hazırlanmış capcanlı, kokulu birer reklam panosu onlar. "En iyi nektar bende, gelin" diye bağırıyorlar adeta. Ve son olarak genellikle pek dikkat çekmeyen ama çok önemli bir görevi olan çanat yapraklar. Onlar çiçeğin sadık koruyucuları. Çiçek daha bir tomurcukken içindeki o değerli üreme organlarını dış dünyanın tehlikelerinden koruyan birer kalkan gibiler. Evet, fabrikanın bütün parçalarını tanıdığımıza göre artık makineyi çalıştırma zamanı. Yani yaşam döngüsü dediğimiz o muhteşem süreç şimdi başlıyor. İşte o sihirli döngü karşınızda, tam 7 adımda. Her şey tozlaşmayla başlıyor. Yani polenin bir şekilde dişi organın tepeciğine konmasıyla. Sonra ikinci adım, döllenme. Polen ve yumurta hücresi birleşiyor ve zigot dediğimiz döllenmiş yumurta oluşuyor. Bu zigot hemen bölünmeye başlayıp minicik bir bitki taslağına, yani embriyoya dönüşüyor. Beşinci adımda bu embriyo yanına azığını da alıp koruyucu bir kabuğun içine giriyor ve tohum halini alıyor.
Altıncı adımdaysa yumurtalık bu değerli tohumu korumak için şişiyor, sulanıyor ve lezzetli bir meyveye dönüşüyor. Peki ya yedinci adım? İşte o, her şeyin yeniden başlamasını sağlayan o mucizevi an, yani çimlenme.
Şimdi döngünün en kritik anına, o uyku halindeki yaşam paketini, yani tohumu uyandırmaya odaklanalım. Tohum, doğru zamanın gelmesini sabırla bekleyen bir zaman kapsül gibidir.
Peki, bu uyuyan güzeli hayata döndüren o sihirli formül ne? Onu derin uykusundan uyandıran o gizli tarifin içinde hangi malzemeler var? İşte size çimlenmenin 3 ana maddelik gizli tarifi. Su, oksijen ve uygun sıcaklık. Su, içindeki motoru çalıştırıyor. Oksijen, ilk hareket için gereken enerjiyi sağlıyor. Sıcaklık ise dışarısı güvenli, artık çıkabilirsin sinyalini veriyor. En ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu aşamada henüz ışığa ya da toprağa ihtiyaç yok. Tohum, sırt çantasındaki kendi azığını kullanıyor.
Ama o minik filiz toprağın yüzeyine çıkıp dünyaya merhaba dediği an, işte o zaman oyunun kuralları tamamen değişiyor. Tarifimize iki yeni ve çok önemli madde ekleniyor: Güneş ışığı ve karbondioksit. Çünkü bitki artık kendi besinini üretmeye, yani fotosentez yapmaya başlıyor. Asıl büyüme macerası işte şimdi start alıyor.
Bir çiçeğin bu kusursuz yolculuğu doğanın ne kadar zeki ve ne kadar mükemmel bir mühendis olduğunu bir kez daha gösteriyor, değil mi? Bu da insanı düşündürüyor. Acaba etrafımızda, gözümüzün önünde duran ama fark etmeyi bekleyen daha ne kadar çok böyle mucize var?